Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün evdeyiz arkadaşlar. Öyle bir sesim çıktı ki kışın geldiğini belirttim sanki. Dışarıda yağmur var, rüzgar var. Kar geliyorum diyor ama bizim açık bezi daha hazır değil.
Yok yapamadım.
Allah yapamadık daha. Dün geldi demirli. Bugün de işte normalde duvara başlayacaktık. Babacan dedim ki dün dün başlayalım baba duvara bitirelim dedim.
Bugün hava çok soğuk çok.
Bu adam çöle gitti dün.
Yapardınız vallahi dünya.
Oğlunu dinlemedi.
Bak.
Değil mi? Yapılırdı.
Ya ya.
Tabanını başlasaydık.
Masası giderdi.
Besmele çek oğlum.
Ama azıcık. İnşallah bugün biraz hava yumuşarsa bugün başlayacağız.
Al anne.
Kahvaltıyla sizlerle başlayalım dedik.
Besmele çek.
Bismillah.
<laughs> Bismillah değil.
Çorba da güzel olmuş tabağını.
Yükselim de burada babacığım.
Çok sevdim baba.
Çorbayı mı?
Hı?
İç o zaman babacığım.
Ömer Ezo gelin işte biz de mezo şey içiyor.
<laughs> Mercimek geldi.
Mezo diyeceğim. <laughs> Allah estağfurullah tövbe.
<laughs>
<laughs> Neydi lan adı? Ha mercimek. Aman yarabbim.
Mercimek
Anneciğim.
Mezo diyeceğim.
çorbası.
<laughs> Annem.
Anneciğim, bütün çorba bana ver.
Çörek de yapıldı arkadaşlar.
Yüksele birden çorba vereceğim söz.
Dişlerinden alma ama dişlerin çürür. Yumurtadan da ısıtır.
Senin babacan o çörek.
Yüksel'e büyüdüm çorba istiyor.
Vitaminli yumurta yumurta.
Sevmem. Vitamin değil onlar.
Asıl bu büyütür seni ama.
Asıl bunlar.
Ömer'e de verdim çorbasının içine ezdim. Bir tane yumurta yedi sarısını.
Güzel olmuş çorba da.
Al oğlum.
Mustu.
Ver baba.
Sıktım ben.
Dişlerinden alma anneciğim. Dişlerini vallahi sen çürüteceksin.
Sen ne oldun hani?
Yine yumurta soyayım annem.
Oo.
Al bakalım.
Ömer'e bak şuna bak.
Ömer de bize bakıyor.
Dudaklarından, dudaklarından.
Ne?
Bu kışın rahat arkadaşlar valla dağlar kepazeliymiş.
Kıtır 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 dişlerin çürüyecek.
Seviyorduk ama zormuş ama bakınca.
Dudağından al bakayım. Dudağından.
Seviyorduk canım.
Ya orada soğuk da olacak ya da buraya gelecek gibi saman verecek bir şeyler olacak.
Ha? Aferin sana.
Şimdi gelirdi, şimdi geleceğiydi.
Kar gelme zamanı gelir diye artık evde olacak.
Ee, şimdi geleceğiydi kara. Gelmese de bu yarın geleceğiydi.
Hı.
Aynen. Valla boş kalamıyor. Şimdi boş kalıyor. Bak mesela sabah ahırımızı gördük, eve geçtik. O zaman hiç geçirmiyor.
İnekler şey canım. İnek kolay olur.
Hmm.
Şimdi davallar meleşir olacaktı. Sabah samanı verirdim, bu saate yine açıklardı.
<laughs> Açık besi yapılınca arkadaşlar orada güzel bir yer yapacağım kendime, oturacağım, çayımı kahvemi de alacağım inşallah.
Şu soğukta tam oturun orada da.
İnşallah.
Ben vallahi otururum orada, iyi olur.
Soğuk ama.
Olsun.
Hoşçakalın.
Şu Poyraz'ı kestim bir şey olmaz. Sandalyemi koyacağım oraya, bir de kahvemi yapacağım.
Evet evet. Dişlerinden değil oğlum.
Oradan ineklere saman verdim, acayip hoşuma gidiyor arkadaşlar bakması.
Dudaklarından. Dudaklarından.
Yat orada.
Ha?
Hı? <laughs> Yattım ben.
Allah acayip söylüyorum. Davarda da sev.
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Davarda da severdim ben öyle bakmıştım.
Sen çorba her gün içir bak.
Hah.
Eskiden sabah kahvaltıda çorba içirdik.
Bunu da iç içersen daha var mutfakta.
Şimdi çay.
Dudaklarından alamıyorum. Ha?
Can soyun mu soyan mı yumurtalı?
Soy anne.
O zaman oranağınız yokmuş, çay alamıyormuş musunuz değil mi? Çocuk mu isterdiniz baba birbirinize?
Ha? Aslanım benim. Aferin sana.
Neyi?
Çay değil mi?
Ne bileyim isterlermişmiş hani bir ara demlerlermiş, iyisine bir daha yaparlarmış.
Çorba.
Çay çay.
Bir anne bu nedir sıcak?
Ne çorbaya alışın Hasan şey ocakta pişirirdi.
Ha.
Sabah namazı kalkardı annem gibi. Ocağa yakarlardı. Bir hamur, çörek.
Ezelki şeyler ayrıydı oğlum.
Çörek.
Yoğmuşmuş eskiden arkadaşlar.
Hı.
Çorba anne.
Anne çok sıcak.
Çörek de yumuşacık olmuş.
Yo üfledim. Bak. Dudaklarından ama aslanım benim.
Sana biz tane yazmış, Leyla teyzem ya uçtu, ne kadar kattın diye.
Öğreteceğim.
Bir patlak kattık. Bir patlak derman kattı, bir patlak da ben.
Yarım torbaya bir patlak. Bir bütün torba olsaydı iki patlak.
Battık o zaman babam. Battık babam.
Al oğlum.
Ya çok aldık diye bitirmeyen kadar biz yazarlar gitsin diye aldık onu.
He.
<laughs>
Yok canım. Daha ödeyemedim oraya hiç.
Neden aldın ya?
Öne de kalandan attık.
Kendimi gel.
Öne de kaldı ki öyle patlak.
Olsun ya yağdır.
O da aynı.
Hey.
İyi canım neydi? Etmedi etmeyeyim. Sonra
Dermiş beş kilosunu katmadı herhalde abi.
Birazını götürdü yine abi.
on iki litresi kaldı.
Evet.
Bak hele baba, şimdi altına gidiyor.
Bizimki de yarımı döktüğüm döktüydüm ha.
Heh.
Şiye.
Ömer de diş çıkarıyor arkadaşlar.
Annen gibi orada çöre ettim de ona döktüydüm.
Akşam uyumadı Cansu'yla.
Yani ikisi de bir oldu.
Uykusuz gece geçirdiler.
Aynen.
Çok ağlıyor.
Sabaha kadar ağlaştık. <laughs> Yatırıyorum, kaldırıyorum.
Ömer.
Şurup içirdim ya sen bir ara saat iki buçuktu, üç buçuğa kadar uyudu bir saat. O şurubun etkisini.
He.
Ondan sonra bir daha uyandı. Bugün ağrır bir yeri vardı. Normalde hiç ağlamazdı. Ne oldu?
Yapma. Dudaklarım çatladığı yere deliyor. Sonra patlıyor olalım.
Aman.
Ağlıyor mu?
Dudaklar yara olmuş.
He.
Dün bir ağlıyor, dudağıma diyor toz biber mi döktünüz diyor. Git oğlum nerede buldum seni dedim.
He.
Yanmış dudakları. Krem sürecektik, unuttuk bak akşam.
Çatladı ya.
Dün şey de çatlamış. Sıcak soğuk sıcak soğuk.
Lahana çorbası gibi olmuş.
Hmm, iyi olmuş. Limon da katınca acaba.
Dur şey getireyim de.
Dede.
Ömer. Gel lan sen de Suriye'yle.
Daha o da gelir.
Bu da yaza gelir.
Hmm.
Seneye girdi ya.
Çorbası biter hepsini dolduralım.
Bu kadar çorba veriyor, otuz on iki lira.
Hmm.
He.
Onlar partiyi vuruyor o zaman.
Ekmek de var ya ama daha.
Ondan mı?
He.
İşte de bedava.
Hı.
Çörek de organik. Çorba da.
Bizimki parasız hiç yok.
Ya Rabbi çok şükür.
Aman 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 lan
Geliyor, geliyor Ömer babam.
Geldi Ömercik geldi.
aman lan.
Seneye gelecek dedim, o bu sene geldi.
Allah.
Arkadaşlar daha emeklemeyi bilmiyor ama döne döne istediği yere gidebiliyor. Aklına koyduğu yere
Yavrum bir çabura bak.
Takla atıyor takla.
hemen gidiyor. Onun karnı doydu.
Hı.
Ana.
Hadi ben.
Kahvaltıdan önce doyuruyorum onu.
Hızlan diyor kan dönme şimdi. Döne döne gidecek herhalde.
Gel bana.
Diyor mu emekleyemedi de.
Hı.
<laughs>
Geliyor. Bak.
Ama kol.
Ama. Bak bak. Korktun mu?
He.
Mangolu çıkar diyor.
Tek kolundan çeker gibi oldu ama kol çıkartıyor.
Ee, aç.
He, hemen çıkıyor aynı oyuncak gibi oluyor küçük çocuk.
Ne oldu lan? Eyo, görüyor musun lan?
Ayağım hemen çıkmışmış.
Ayaz'ınkini değmeden çıkmışmış yazık.
İyi.
Ee, elimi değdim hemen çıktı diyor derman.
İnce ödüsü diyor çocuğun.
Sarı kabak.
Koluma dokunmayın diyor.
Kaç oldu? Dokuz mu oldu? Sekiz mi?
Çok ciddi onun kendisi.
Bu sarı kabak, bu sarı kabak. Çok tatlı bu. Çok tatlı bu, çok. Yüksel, yüksel de bundan tatlı.
Anne çorba dolduran çorba çok.
Ne mi?
He.
Gel. İyi.
Senin tasın vardı da babam şeyin içine koymuş.
Ömer.
Babam işte ya.
Ömer.
Ne iş konuşacak babacığım böyle?
Allah Hasan benim babana yağmur yağmış arkadaşlar. Kalktım saat altıda. İneklere saman vereceğim. Havacık kararmış. Şu ufak çekyat üstüne uzandım. Yarım saatle durdu. Azıcık hava aydınlasın.
Ana niye kalktı yattın?
Altı buçuk oldu baktım.
Kalk sofradan. Kalk akşam kalk.
Dışarı çıkıyorum böyle yağmur yağıyor.
Nasıl korktum <laughs> seni yatmış görünce. Otur iyi iyi.
Hasan da ineklere şey almış akşamdan.
Hasan bir daha çorba doldurun bir de. Sıcacık bir daha aç bir.
Yem almış. Bunlar içeri alınırken ıslandım.
Ne? Çorba mı? Yeter içmiyor.
He, yumuşatır ama boğazını. E bu kiminse?
Sırtım ağrıyor.
Ben yedim.
Ne olacak?
Yüksel senin mi o zaman? Herkese birer tane koymuşum. Bir şey koyuyor mu makineye?
Ya.
O altı tane alırsın.
Nasıl akıllı çocuksun sen ha? İyi.
Yani babamın demesi bugün kendine gene <laughs> tatil vermiş arkadaşlar. <laughs> Babama izleyiciler tatil ver diye diyor babam tatilci oldu kalan gibi.
Tatil verdiler. Tatili giderken kar yağar, ondan sonra yapamazsınız.
Dudaklarını al annem.
Tatil şeysi geçti kalan.
Dişlerinden sıyırma.
Ayağımla böyle kıracağım şimdi.
Al oğlum. Ha kuzuma benim.
Bende bu sene bir sakarlık var arkadaşlar.
Aslanım benim.
Vallahi ayağım geçen motosiklete alıp attığımda ayağım motosikletin altına kalıyordu.
Allah kıracak.
Altından ağrı vermiş.
Al bebeğim.
Bende bu sene bir var bir şey de.
Dur ağzını öyle al.
İnşallah bir şey olmaz.
Ömerciğim. Ana. Ana. Öyle de gülüyor içinden içinden öyle. He?
Ne oldu oğlum çayı da çay.
Ev.
Dur bakayım.
Ana. Nasıl iyi gülüyorsun ya? Nasıl iyi Yılmaz'ım duruyorsun ya maşallah maşallah.
İşim hiç daha güzel. Kendine daha şeysin.
El salla bir, el salla bir.
Oo.
Bak hele bir bak bak oraya salladım oraya bakıyor böyle.
Keyifler gıcır.
Oraya el salla Yüksel.
Ömer.
Ömer. Yüksel'in adı daha çok geçiyor ya.
Peynir de verir mi? Ne? Hı? Sana da.
Şöyle büyüten şey demiyorum, büyüten.
Hadi ben bacım ben göremiyorum illa videonuzu diyor. Ben de bir daha gelişine çayımızı iç dedim. Hasan ayarlasın seni şeyi.
Gel dedim ama gelmedi.
He.
O da bakıyormuş.
Çay kahve yapayım dedim gelmedi.
Bakıyordum milem göremiyorum falan diyor.
Al annem.
Bilemedim ya.
Ayarlamayınca göremem dedim.
Ha aslanım benim. Dişlerini değdirmedin mi dişlerin hiç çürümez.
Bak benim şeyim sökük anne. Kaşını çıkardır.
Kaşın söküyor. <laughs>
Sök bak.
Otur bak aslanım kucağıma, otur aslanım kucağıma.
What chicken o? Anne o.
Otur bak aslanım benim, aslanım. Şimdi seni bu da sofrada başında olacak.
İnşallah.
Şeker attın mı?
He.
Ölmezse böyle sağ olursa.
<clears throat> İnşallah.
Onun uykusu var.
Sarı kabak.
Gözlerine bak hele küçük kaldı. Hasan da uykusu gelince böyle olur gözleri.
Sarı kabak.
Aynı Hasan'a çekmiş.
Maaşım şu. Ömer. Şşt.
Öyle otur la, dik, dik otur la.
Sarı ne oldu lan?
Yo.
Uykum geldi lan.
Ya.
Gülüyor bak hele.
Öyle dik otur la. Yo.
Cansu dünkü bindirince kadını dolaba mı?
Küçük, buyurun yerim seni
Açıkta duruyor.
Yoksa mı?
küçük.
He. Bir şey olur mu ki?
Ha.
Bozulur mu?
Bozulur. Hemen dolaba koyuyor. Ya suya ıslatacak.
Vlogumuzun devamı gelecek arkadaşlar.
Bastıran yaşı, taşı.
Bakalım bugün ne iş göreceksek, göremeyeceksek gelmeyecek, yapacak bir şey yok.
Bak havayı açılıyormuş.
Görürsünüz inşallah la Tuba.
Al anne.
Soğukta çalışan da işi hasta mı olur?
Değerli dostlar, Babacan'la Aksaray'a geldik. Kargomuz varmış, onu aldık. Bir de kargo gönderdik Fatma Kılıç ablamıza. Ondan sonra yemek yedik. Babacan kıymalıydı. Ben de Adana'ydım. Şimdi de Ömer Baba'ya buradan şey alacağız. Örümcek. Örümcek alacağız. Ömer Baba çünkü artık imeklemeye çalışıyor.
Bu da sarıymış la. <laughs> Var ya yukarıda teyze. Kırmızı başka renklerde varmış. Şu onu mu? O mu güzel? Kırmızı da yine iyi de o da güzelmiş ha. Yüksel'e de bebek arabasını buradan aldık biliyor musun o zaman?
Sahip yok mu?
Geliyor abi.
Abi geldim ya.
Geliyor.
Kolay gelsin abi.
Abi hoş geldiniz, sağ olun.
Hoş bulduk. Aldık. Ömer babaya. Şimdi arabamıza doğru gidiyoruz. Ondan sonra koyumuza doğru gideceğiz. Biraz ceviz aldık. Ben üzüm aldım. Babacan da kestane aldı, kestaneci. <laughs>
Yani
Dostlar şimdi ineklere bakmaya geldik yine. Oo.
Ağa nerede?
<laughs> Daha hani Ramazan'a bir ses çıkardı arkadaşlar.
Nasıl oldu ya?
<laughs> Acayip değişti Ramazan. Ana günü <laughs> Ramazan Ramazan kendi de korktu vallahi. Şu inek bizim sarı kıza benziyor ama yıkarken yıkatma olmuş arkadaşlar. Bu direkt taktırıyormuş, o da sıkıntı. Dostlar akşam ettik şimdi ineklerimize samanı verdik. Ondan sonra yiyorlar. Ak kızı da sağdım. Ama şey yapınca biciyi ağrıyor. Biciğine vazelin sürüyor iyi olsun diye. Buluta da yemini verdim orada. Tabağın içine koyuyorum. Bugün maşallah bayağı bitirmiş. Artık alışıyor. Artık büyüyecek oğlum. Değil mi oğlum Bulut? Bulut sütünü de içti. Bulut'ta durum böyle. Sularını verdim. Arkadaşlar burada bayağı dolmuş. Çünkü sabah yağmur yağıyordu. Babam atamamış. Yarın atım dedi. Yarın da kalmasın diye ben girmişken temizledim dedim. Çok hoşuma gidiyor oralar. Girdim mi var ya arkadaşlar bu ahıra hiç çıkasım gelmiyor. Acayip seviyorum. Hoşuma gidiyor. Hele de açık besi oldu mu var ya. Orada kahvemi içeceğim artık. <laughs> Durum böyle dostlar. Bulutumun boncuğuna bak. Boncuğuna. Aslanım benimle. Ben buraları temizleyeyim o zaman arkadaşlar. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Sizler sıkmayın. Günümüz böyle geçti. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Hasan Otuk'un kanalında kalın dostlar. İyi akşamlar.